Herkese merhaba. Kendinize özel olanı keşfedip ilham ışığınızı parlatacağınız kanalıma hoş geldiniz. Ben Sebnem Bolkan. Bugün size isteklerinizin olmaya başladığını, artık arzu ettiğiniz dileğinizin size gelmeye başladığını nasıl anlayacağınızın işaretlerini paylaşacağım. 5 tane işaret paylaşacağım. Yani videolarımızda hep şeyi konuşuyoruz. Nasıl isteyeceğimiz, nasıl içimizdeki blokajları döndüreceğimiz ama hani bir de şunu da anlamak ve bilmekte fayda var. İstedik ve istediğimiz bize gelmek üzere. Bunu nasıl anlayacağız? Evet, videoma başlamadan önce sizden ricam, eğer yayınlarımı takip ediyorsanız ya da bundan sonrakileri merak ediyorsanız lütfen abone ol tuşuna basın, rica ediyorum. Ve yayının sonunda eğer beğeniyorsanız videomu da lütfen beğenme tuşuna da basın. Arkadaşlarınızla da paylaşarak kanalımın büyümesine ve yayınlarımın devam etmesi için de bana motivasyon vermeye devam edin lütfen. Bunun dışında eğer beni Instagram'da da takip etmek isterseniz Sebnem Bolkan Arın olarak arayabilirsiniz. Şimdi gelelim konumuza. Evet, isteklerinizde bulundunuz, arzunuzu ilettiniz, seçimlerinizi paylaştınız, sisteme gönderdiniz. Peki onun size gelmeye başladığını, yaklaştığını nasıl anlarsınız? Şimdi ben eğitimlerimde de söylüyorum, kitabımda da Eyvah Evren Beni Dinliyor'da da bahsediyorum. Arzusundan emin olanlar herhangi bir sabırsızlık ya da şüphe duymazlar. Bu net bir şeydir. Hani bazı insanları görürsünüz ya, çok emindir olacaklardan, Herhangi bir sıkıntısı, stresi yoktur, müdahalesi yoktur, kontrol etmek ya da itmek, çekmek gibi bir telaşı da yoktur. Ve sadece olacağından emin bir şekilde sakin, işine gücüne bakar ve gerçekten arzu ettiği şey de olur. Aslında isteklerimizin tezahür etmesinin arkasındaki ana duruş budur. Eminlik, kesinlik, inanç, net bir şekilde olacağından emin olmak ve buna inanç duymak. Ve işaretler de aslında bizim bunlarla ilgili netleştirmek üzere gelmeye başlar. Yani arzumuz tezahür etmeye başladığı zaman. İlk işaret şöyledir. Arzumuza sahip olan insanlara dikkat etmeye, yani onları görmeye başlarız. Karşımıza çıkmaya başlarlar. Yani arzu ettiğimiz arabayı kullanan insanlar görürüz. Araba gözümüzün önüne gelmeye başlar. Trafikte karşılaşırız. Ya da yani mesela bir bebek bekliyorsunuz ya da bebek niyet ediyorsunuz. Çocuğunuzun olmasını hep bebekli anneler gözünüze çarpmaya başlar, karşınıza çıkmaya başlar. Onlar böyle sizinle sohbet etmeye çalışır. Ya da arzu ettiğiniz evde oturan, arzu ettiğiniz işte çalışan vesaire. Yani bu tip şeyler karşınıza çıkmaya başlar. Ya da bir ilişki arıyorsunuz. Hep böyle ilişkisi olan çiftler karşınıza çıkmaya başlar. Şimdi bunun amacı şudur. Bir, bunu size alıştırmak. Yani arzunuz gelmek üzere, sen buna hazır mısın, alışıyor musun? Şimdi biz böyle örnekler karşımıza çıkmaya başladığı zaman ne yaparız genelde? Genelde şunu yaparız. Yani bak onun var, benim yok. Bak o sahip olmuş, ben olamadım gibi böyle bir ayrılıkçı düşünceye girmeye başlarız. Kendimizi yargılarız ve kıyaslamaya başlarız. Kıyaslamaya başladığımız zaman kurban rolüne gireriz. Kurban rolüne girdiğimiz zaman da arzumuzdan uzaklaşırız. O yüzden bize bu tip böyle arzumuzla ilgili görüntüler gelmeye başladığı zaman, hayatımıza böyle temas etmeye başladığı zaman yapacağımız şey şu. Sanki gerçekten biz zaten buna sahipmişiz gibi, aa benim arabamın aynısı deyip karşımızdakine öyle bir tezahüratta bulunmak. Ya da ya Allah herkesin gönlüne göre istediği gibi çocuk sahibi yapsın demek. Yani zaten sende var, zaten sen sahipsin, gani gani de yaşıyorsun içinde bunu ve başkaları için de dileyebilecek sevince sahipsin. Evet, bu sizi o kıyaslama duygusundan, kurban modundan çıkartır ve direkt arzunuzun size daha da yaklaşması için fırsat verir. O yüzden dediğim gibi Karşınıza gözünün önüne daha çok böyle arzunuzla ilgili örnekler çıkmaya başladığı zaman onları alkışlayın, onları tebrik edin, içtenlikle sevgi gönderin. Çünkü siz zaten buna sahipsiniz. İkincisi, teklifler arka arkaya gelmeye başlar. Şimdi bir şey dilediniz, bir niyette bulundunuz. O niyetle ilgili size teklifler gelmeye başlar. Yani bir ilişki istiyorsunuz, böyle ilişki teklifleri gelmeye başlar. Bir iş istiyorsunuz, iş teklifleri gelmeye başlar. Gelir istiyorsunuz, böyle gelir fırsatları gelmeye başlar. Ancak her zaman tam sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Ama onun da bir sebebi vardır. Şimdi teklifler gelmeye başladığında genelde şunu duyarım ben danışanlarımdan, eğitimlerde şunu duyarım. Ya ben şöyle bir niyette bulunmuştum, böylesi geldi. Ya ama dedim ki ben böylesini istememiştim ki, daha farklısını istemiştim. Şimdi aslında gelen teklifler o an bizi tatmin etmese bile neyin bizi tatmin edeceğiyle ilgili sisteme vereceğimiz mesajda netleşmemiz konusunda bir uyarıdır. Ben sana istediğin şeyi vermek üzereyim. Ama istediğin şey bu mu? Bir emin ol bakalım. Şimdi bir ilişki isteriz. Karşımıza böyle birileri çıkar ama tam arzu ettiğimiz gibi değildir. Hayır deriz. Ya da birileri çıkar, yine tam arzu ettiğimiz gibi değildir ama deriz ki bu benim son şansımdır belki, ona sıkı sıkıya bağlanırız. Şimdi her ikisi de doğru değil. Aslında bu gelen tekliflerin tek bir amacı var. Ne istediğimiz konusunda bizi netleştirmek. Yani ben bunu istememiştim ya da ne yapalım buna razı olalım demek ne istediğimiz konusunda sistemi bilgilendirmemize yaramıyor. Bizim şöyle yapmamız gerekiyor. Ya tamam, ben böyle istememiştim. Ne istemiştim? Demek ki şuralarını daha keskinleştirmem lazım isteğimle ilgili. Yani ben belki onunla sosyalleşebilmeyi istemiştim. Belki onunla sohbet edebilmeyi, belki seyahat edebilmeyi. Yani ne istediğiniz konusunda daha bir keskinlik kazandırmak üzere niyetinizi hem kendi içinizde hem de sesinizi duyurmak adına güçlendirme ihtiyacınızı karşılayacak şekilde kullanın. Veya hani sıkı sıkı bağlanmak yerine bu benim son şansım, buna tutunmalıyım demek yerine de aslında ne istediğinizi tekrar beyan etmek, o sahip olduğunuz şeyi de dönüştürebilir ya da yerisine yenisini getirebilir. Yani teklif dalgaları gelmeye başlar. O teklif dalgaları da bizim kendimizle ilgili, niyetimizle ilgili netliğimizi daha belirginleştirmek, netleştirmek, sivrileştirmek ve sesimizi yükselterek bunu duyurmak adına bize arzumuzun yaklaştığının işaretidir. Yani son bir hazırlıklar gibi düşünün. Evet, geliyor gelmekte olan Ama nedir? Yani bu mudur? Yoksa daha başka bir şey midir? Yani birisi sizi ayakkabı dükkanına gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bir ayakkabı alacağım. Ve ayakkabıları deniyorsunuz, deniyorsunuz. Hep soruyor size bu oldu mu? Yok olmadı. Burnu daha sivri olsa daha güzel olurdu. Topuğu daha iyi olsa daha iyi olurdu. Rengi şöyle olsa daha farklı olurdu. Siz de deneye deneye ne aradığınız konusunda netleşmeye başlıyorsunuz. Ve sizin için ayakkabı satış personeli belki en mükemmel ayakkabıyı sunuyor en nihayetinde. Ya da siz gezerken en nihayetinde buluyorsunuz ne aradığınızı ve içinize siniyor. İşte hiçbir şeye hayır demeden deneyip ya da değerlendirip en nihayetinde ne istediğiniz konusunda netlik kazandığınızda karşınıza ne istediğiniz tam olarak somut olarak maddesel boyutta karşınıza çıkacaktır. Onun alıştırmasıdır. Üçüncü işaret. Böyle üstümüze durup dururken böyle bir neşe, bir heyecan dalgası, bir huzur gelir. Yani bir şeyin enerjisini almaya başlamışızdır. Bir enerji dalgası hissetmeye başlamışızdır. Sebebi yoktur. Böyle bir heyecan yükselmesi, bir enerji yükselmesi gibidir. Ve bir şeyin gelmekte olduğunu fark edersiniz. Bu şuna benzer. Hani oturuyorsunuzdur, bir işle meşgulsünüzdür. Birisinin arkadan, yandan size dikkatlice baktığını hissedersiniz meşgul olduğunuz işinizin içerisinde. Ve ister istemez o enerjiyi fark edip dönüp bakarsınız ve göz göze gelirsiniz. İşte biz nasıl niyetimize gözümüzü dikiyoruz, o da bize gelmeye karar verdiğinde gözünü bize dikiyor. Enerji bize odaklanıyor. Maddenin enerjisi bize odaklı bir şekilde yöneliyor ve biz onun dalgasını hissediyoruz ve bizim içimizde bir heyecan, ürperti ya da böyle bir yükseliş yaratıyor. Evet, bunu hislerimizle, yani olanın somut karşılığını görmeden önce enerji dalgasını hissediyoruz. Tüm duyularımızla beraber bunu algılıyoruz. Yani biliyoruz ki geliyor, gelmekte olan. Ve dördüncü işaret böyle biraz daha somuttur. Maddesel boyutta bazı işaretler görmeye başlarız. İlahi işaretler, yani bazı rakamlar 11-11, 22-22 bir saate baktığımızda tekrarlayan rakamlar görmeye başlarız. Bir mesajı olduğunu hissederiz. Ya da önümüze bir beyaz kuş tüyü düşer. Birdenbire bir gökkuşağı fark ederiz. Ya da böyle bir kelebek uçar. Yani böyle düşündüğümüz niyetimizle ilgili özellikle ona konsantre isek böyle bir şey dikkatimizi çeker ve onun niyetimizle alakası olduğunu sistem tarafından gönderilen evet yoldayım geliyorum mesajı gibidir. Yani bu şuna benzer. Hani sizin şüpheye düşmenize izin vermez. Bir toplantınız vardır. Toplantıya gideceksiniz. Ya da birisiyle görüşeceksiniz, buluşacaksınız.
Gidiyorsunuz, gittiğiniz yerde beklediğiniz kişi henüz yok ve telefon açar, der ki merak etme yoldayım geliyorum. İşte bu sistemin size açtığı bir telefon gibidir ve merak etme yoldayım geliyorum mesajıdır. Beşincisi, bazen böyle sıkıntılı süreçlerden geçiyor hissedersiniz. O değişimin sancısıdır. Bazı şeylerin yerli yerine oturması için bazı değişimleri yaşamak gerekmektedir. Ve kendi kendinize böyle sıkıntılı bir süreçten geçtiğiniz için de moralleriniz ve keyfiniz yerinde olmayabilir. Bunu hani olanların ve olacakların böyle kötüye gidişatı gibi düşünmemek aslında değişimin, dönüşümün bizde yarattığı bazı sancılar olduğunu fark etmek ve bunun bizi moralsizliğe ve keyifsizliğe ve hatta ümitsizliğe, kurban rolüne düşürmesini engel olmak en önemli görevimiz. Çünkü orada o değişim anında o sancıları yaşarken aslında en fazla şükretmemiz ve olana sahip olduklarımıza minnet duymamız ve modumuzu yüksek tutmamız en önemlisi. Yani olacağı her şekilde yer açmak için var olanlara, hayatımızdaki olanlara şükür içerisinde olmak, teşekkür etmek. Ya bazen mesela şöyle bir şey olur. İşten atılacağınızı hissedersiniz. İşten çıkarılacağınızı hissedersiniz. Bir şeyler size bunu işaret eder. Buna sıkıntı olarak da bakabilirsiniz. Eyvah ne oluyor diye de bakabilirsiniz. Ya da yıllardır yapmak istediğiniz ama işinizi bırakmak korkusundan bir türlü atamadığınız adımlar için ertelediğiniz fırsatlara kapı açacak yeni bir olasılık olarak da görebilirsiniz. İşte o noktada sizin kontrolünüzün dışında hayatınızda bazı değişimler oluyorsa, hiç ummadığınız bir anda terk ediliyorsunuz, hiç ummadığınız bir anda işten çıkarılıyorsunuz. Ummadığınız demeyeyim aslında. Yani tabii ki bunlar başa gelinmesi çok arzu edilen şeyler değildir ama bazı daha iyi olasılıklar için başa gelmesi gereken şeylerdir. İşte bütün bu süreçler içerisinde olanın daha iyi olacağına inanmak, buna kesinlikle güvenmek ve sahip olduklarımızı şükrederek modumuzu yüksek tutmak o sancılı geçiş dönemlerinde bizi ayakta tutar. Çünkü değişimler yeni ve bizim gerçekten arzu ettiğimiz, içten içe istediğimiz şeylerin olması için olan değişim ve dönüşümlerdir. Değişim ve dönüşüm insan zihni için her zaman böyle bir bocalama yaratır. O bocalamanın içerisinde ruhsal olarak dengede kalabilmemiz için niyetimize güvenmek ve şükür duygumuzu her zaman içimizde tutmak ve bol bol da kullanmak. Evet, bu 5 işaret aslında olacakların hayatınıza girmek üzere olduğunun, niyetinizin hayatınıza girmek üzere olduğunun böyle gerçekten güçlü işaretidir. Bir de şu iki soruyla karşılaşıyorum. Peki bir niyet, bir istek ne zaman tezahür eder? Bunun gerçekleşme süresi nedir? Şimdi Her niyetin kendi bir vakti vardır. Ama bunu belirleyen bana göre iki şey var. Bunlardan bir tanesi, olan şeyin herkesin hayrına bir şekilde gelişebilmesi için böyle bir ilahi bir düzen, bir senkronizasyon, her şeyin böyle tas tamam olabilmesi için evrenin koordine ettiği bir zaman vardır. Yani sizin niyetinizin olması bir başka bir şeyin ya da başka olasılıkların böyle birden fazla yerin tamamen düzgün bir şekilde ayarlanmasını gerektirir. İşte bu ilahi ayarlamalar denk geldiği zaman birdenbire niyetinizin gerçek olduğunu görürsünüz ve hatta dersiniz ki o zaman, ya gerçekten daha iyi bir zaman olamazdı. Yani annemin işte şöyle bir olayı oldu, o daha rahat hissediyor şimdi. İşte çocuğum şöyle oldu, daha iyi oldu. Eşimin tayini çıktı, o da ona denk geldi. Hani böyle bilip bilmediğiniz, daha önce asla kurgusunu dahi yapamayacağınız birden fazla iyi şey denk gelir. İşte bunu denk getirebilmek için ilahi sistemin bir ayarlama, bir zamana ihtiyacı vardır. Sakinlikle, huzurla, eminlikle bekleyerek onun tamamlanmasını sağlayabiliriz. Ya da zamanı birazcık daha hızlandırmak, kolaylaştırmak istiyorsak kendi üzerimizde sürekli çalışmalıyız. Neden? Çünkü yeniye yer açmak için eski bağlarımızı iyileştirmek, geçmişimizle ilgili bozuk hiçbir şey bırakmamak, blokajlarımızı fark etmek ve onları dönüştürmek. Bunların hepsini yapmak bizim görevimiz. Bunu biz yapmazsak kendi kendimize zaten sistem, evren, ilahi boyut bunu yapabilmemiz için önümüze bir takım U dönüşleri, işaretler, zorluklar, duvarlar, engeller çıkartıyor ki biz bunu aşmak için neyi bırakmamız gerektiğini, hangi konuda hafiflememiz gerektiğini anlayalım, idrak edelim. O hafiflemeyi ve dönüşümü kendimizde yaratalım ve o engelden zıplayarak geçelim. Evet, biz de yani sistemin işini kolaylaştırabiliriz. Dediğim gibi zamanlamayı bana göre belirleyen iki en önemli unsur da bu. İlahi zamanlama ve bizim kendi blokajlarımızla yüzleşmemiz, dönüştürmemiz. Evet, bugün de isteklerimizin olduğuna nasıl anlayacağımızı, bize doğru nasıl geldiğini fark edeceğimizle ilgili tiyoları paylaştım sizinle. Umarım en güzel ve en hayırlı şekilde tüm niyetleriniz gerçek olsun. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen basın. Yaşadığınız bu tip örnekler varsa, sinyalleri, mesajları ben de şöyle alıyorum diyebileceğiniz örnekleriniz, eklemeleriniz varsa lütfen yorumlarda paylaşın. Ben yorumları mutlaka okuyorum, her birini tek tek ve cevaplıyorum da. Diğer yandan eğer beğendiyseniz beğendiğinizi belirtin, tuşa basın, sevdiklerinize bu videoyu gönderin ve beni takip etmeye, desteklemeye devam edin. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle ve tutkuyla kalın.